Çekler ile Slovakları, Hırvatlarla Sırpları birbirinden ayıranlar niye bizi birleştirmek için bu kadar çaba sarf ediyorlar?
Acheson Planı, Kıbrıs'ın Yunanistan'a verilmesini öngören bir plandır. Kıbrıs Yunan'a verilecek. Türkiye'yi gücendirmemek için Türkiye'ye bir üs veya küçük bir Yunan adası düşünülüyor. Kimsenin bizi birleştirmek istediği yok. Dertleri Kıbrıs Yunanistan'ın olsun. 400 yıl Kıbrıs'ta yaşayan Kıbrıslı Türkleri kimse düşünmüyor. Türkiye'den başka. İngiltere üslerini Rum teröründen korumak için bu planı destekliyor. Sovyetler iki NATO ülkesi Türkiye ile Yunanistan kavga etsin diye Kıbrıs'ın bağımsızlığından yani Makarios'tan yana ağırlığını koyuyor.